Lottie London'ın far setiyle sizlerle birlikteydim. Hepsini teker teker değerlendirdim. Hatta kendi içinde puan bile verdim. Bir sonraki videomdan hemen haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Selam arkadaşlar, merhaba, Esin ben. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Lottie London'ın en iyi fırça koleksiyonuyla beraberiz. Bu fırçaları teker teker test edeceğim. Makyaj yapacağım ve hepsini aynı anda görmüş olacağız. Hangisi daha etkili, hangisi olmasa da olur şeklinde. Hemen başlayalım isterseniz. Geçen gün Watsons'a gittim ve görür görmez çok beğendim. Hem renkleri çok hoşuma gitti hem de içinden bir tane çıkardım. Oradaki görevlinin tabii ki izniyle çekiştirdim hani tüylerini. En önemlisi biliyorsunuz tüylerini çekiştirdikten sonra ele gelmemesi, herhangi bir şekilde dökülme yapmaması çok önemlidir. Önce fondöteni sürelim. Biliyorsunuz arkadaşlar, en önemlisi fırçanın çizgi çizgi şeklinde bir iz bırakmamasıdır. Fırça darbelerini kesinlikle belli etmemesi gerekiyor. Fondöteni zannediyorum şununla süreceğiz. Bununla süreceğiz. Hafif yassı bir fondöten fırçası bu. Allık ve pudra fırçası yapabiliriz. Geniş bir başlığı var çünkü. Çok tatlı renkleri bu arada. Bayıldım gerçekten. Bu kadar renkleri güzel olmasaydı alır mıydım emin değilim. Fondöteni sürmekle başlayalım arzu ederseniz arkadaşlar. Sonucu zaten hep birlikte göreceğiz. Bakalım çizgi çizgi olacak mı yüzümüzde? Fondöteni özellikle biraz fazla aldım çünkü fondöten fırçası hiç kullanılmamış olduğu için kupkuru. Hiç kullanılmadığı için şu anda performansını çok fazla belli edecek şekilde değil. O yüzden de fondöteni çok alayım ki dedim en azından kayganlık sağlasın fırçaya da yardımcı olmak adına. Sürüşü rahat, sadece aynı yöne sürdüğünüzde birazcık hani bilek yorabiliyor. Onun sebebinin de kalınlık olduğunu düşünüyorum. Benim kullandığım fırçalarda hani tutuş yeri birazcık daha incedir. Fırçanın kendisine doğru olan kısımları genişler. Ama tutuluş yeri birazcık daha incedir. Belki ben o yüzden zorluk çekmiş olabilirim. Çizgi çizgi olmuyor. Çünkü genelde bu tarz formdaki fırçalar çizgi çizgi bir etki yapar. Bu benden zannediyorum bir 7 diyeyim, hadi çok haksızlık etmeyeyim. 7 puan aldı. Kapatıcı sürelim hemen. Kapatıcı ile bu fırçaların alakası yok. O yüzden orayı birazcık hızlı geçeceğim. Kapatıcımızı da şöyle bir sürdük arkadaşlar. Şimdi benim asıl merak ettiğim far fırçaları aslında. Bir tane şöyle geniş uçlu bir far fırçası var ki bu bende var aslında. Benim asıl Watsons'a girmemin sebebi olacak şekilde far fırçası ince. Şu şekilde bir fırça almak istemiştim. Komple fırça seti alarak çıktım arkadaşlar. Benim ihtiyacım olan şey bu yassı uçlu far fırçasıydı. Bunları test etmek istiyorum çünkü en merak ettiğim fırçalar bunlar şu anda. Şimdi toprak renklerinde bir far sürelim. Kapağımızın geneline sürelim bunu. Alt dokuda bize zemin hazırlasın. Evet, şimdi göz kapaklarımızın tamamına şu tonda far sürdük arkadaşlar. Bir sertlik veriyor aslında siz hani göz kapağınıza bunu sürerken. Dolayısıyla bunun zannediyorum ya daha kısa olması gerekiyordu ya da şu büzgü kısmının birazcık daha geniş ağızlı olması gerekiyordu ki kıllar bu kadar sıkışmış olmasınlar. Çünkü sıkışmış olduğu için ister istemez sürerken bir sertlik etkisi veriyor ama zannediyorum hani sonuç güzel oldu. Buna hani 10 üzerinden kaç veririm derseniz eğer, o sertlik olmasaydı, hani göz kapaklarımda birazcık sertlik hissetmemiş olsam, çünkü göz kapakları biliyorsunuz çok hassas olduğu için hani fondöten fırçasına kaç vermiştim? 7 mi vermiştim? Tamam, buna da bir tık aşağı olsun o zaman 6 verelim. Yassı far fırçasına geçelim arkadaşlar. Yassı far fırçasıyla ne yapalım? Eyeliner hiç çekmeyelim. Bunu sanki eyeliner çekecekmişiz gibi kullanalım. Yani şöyle füme rengi bir farla bunu sanki eyeliner çeker gibi ya da göz kalemi çeker gibi, çünkü gayet ince görüyorsunuz ucu, yapabilirim diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu yassı far fırçasıyla eyeliner yapmış olduk. Şöyle kuyruklu bir eyeliner yapmış olduk. Krem farlarla çok daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama farın kullanım şekli gerçekten çok ergonomik. En çok bunu sevdim şu anda kullandıklarım arasında. Kenarların daha da hani sivri olması, ortalara doğru dağılarak gelmesi daha hoş bir görüntü sağlayacaktır bize. Ben bu görüntüyü göz makyajımı tamamlamak için bir de üzerine eyeliner çekmek istiyorum. Kirpik diplerimize süreceğiz ve yaptığımız göz makyajı daha daha belli etmiş olacağız.
Gördüğünüz gibi az önce yaptığımız işlemle eyeliner birleşti ve çok daha net bir görüntü ortaya çıktı. Şöyle ikisini kıyaslarsanız bu daha siyah ve hani daha hoş bir görüntü sağladı bakışlar açısından. Göz makyajımızı kabaca bitirdik arkadaşlar ama son vurgunu tabii ki de rimelle yapıyoruz. Ben rimelsiz bir makyaj düşünemiyorum. Rimelle alakalı size küçük bir bilgi vereyim arzu ederseniz. Ben yanlara doğru sürüyorum rimelimi çünkü gözlerim küçük değil. Hani daha da fazla büyük gözükmesine ihtiyacım yok. Bu da aklınızda bulunsun. Hani sürme şekli de önemli biliyorsunuz rimelleri. Buna gelecek olursak, yassı far fırçasına gelecek olursak bu fırçalar arasında, şu ana kadar denediğim fırçalar arasında en çok bunu sevdim arkadaşlar. 9 vereceğim. 10 üzerinden 9 vereceğim. Göz kapağının ortalarına olacak şekilde ya da göz çevrenize özel makyaj yapacaksanız ya da hani patlak renklerde yine sürecekseniz rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çünkü sivriltilmiş uçları size hedeflediğiniz bölgeyi kesinlikle geçmemenizi sağlıyor zaten. Dolayısıyla da kullanımı oldukça rahat. Yani ben rahat ettim ve hoşuma gitti açıkçası. O yüzden buna 9 puan verebilirim rahatlıkla. Geçelim bir diğer makyaj fırçasına arkadaşlar. Bu hem pudra hem allık olacak bir fırça. Yine fondöten fırçasında olduğu gibi tutuş yeri birazcık kalın. Tam olması gerektiği gibi geniş ve azıcık da kısa. Kısa olması aslında arkadaşlar özellikle pudralarda çok işlevsellik katıyor gerçekten kısa olması. Çünkü rahatlıkla yüzünüzün bütün bölgelerine pudranızı gezdirebiliyorsunuz. Şimdi ben bunu ilk etapta pudramda kullanacağım. Çünkü pudram benim zaten renksiz olduğu için, şeffaf olduğu için bunu da kontür çekmede kullanabilirim açıkçası. Aslında bunun çok fazla kullanım alanı var. Evet, pudramızı sürdük arkadaşlar. Pudra fırçasına bayıldım diyebilirim size. Çok yumuşak kullanımı var. Pudrayı net olarak hissedeceğim şekilde cildime dağıtması açısından gerçekten yapması gereken işi net olarak yaptı, anladı ve yaptı. O yüzden bundan çok memnun kaldım. İstediğimiz özellikler zaten bulunuyordu. Hem kısa olması hem de tüylerinin böyle dağınık ve geniş çerçevede açılmış olması, yelpaze gibi geniş çerçevede açılmış olması zaten istediğimiz özelliklerdi. Dolayısıyla ben gayet memnun kaldım bundan. Buna da aslında 9 ya da 9,5 ya da 10 hatta, çünkü istediğini zaten verdi. Daha ne olabilir ki açıkçası verebilirim. Bunu çok sevdim gerçekten. Rengi de çok tatlı.
Son kalan fırçamızı da değerlendirelim. Ben bunu hani kontür yaparken kullanabilirim. Konsept makyajlar yaptığımda göz kapağım tamamını boyamak açısından özellikle şu rengime bayılırım ben. Şu sarı bayılırım. Böyle geniş uçlu far fırçasına ihtiyacım olduğunda da kullanabilirim. Çok amaçlı bir fırça bu da gerçekten. Dediğim gibi en çok bundan hoşlandım ve bundan hoşlandım. En çok bu ikisini sevdim arkadaşlar. Bu 5 fırça içerisinde. Rujumuzu sürelim. Makyajımızı tamamlamış olalım. En azından bir makyaj çıkartmış olalım ortaya. Ben hani ilk izlenim olarak ne hissettiğimi size yansıtmaya çalıştım açıkçası. Hani ben kendi kendime kalsaydım, kendi kendime ne konuşurdum ya da hani bir arkadaşım olsaydı yanımda o arkadaşıma ne söylerdim bunu sürdükten sonra. Tam olarak onları söylemeye çalıştım size. Net olmaya çalıştım. Kesin bilgiler vermeye çalıştım. Bu tarz rujları sürdükten sonra aslında şu an ben size konuşuyorum ama hiç konuşmadan birkaç saniye beklemekte fayda var. Ondan sonra çerçevenin daha hani net olması açısından buna uygun bir tonla aslında çerçevelemeniz çok daha mantıklı olacaktır. Onun yanı sıra tamamen kuruduktan sonra size tavsiyem bir peçete yardımıyla fazlasını almanız olacaktır ve bu sürdüğünüz rujun çok daha uzun ömürlü olmasını sağlayacaktır. Aklınızda bulunsun. Hatta ben bütün bunları söylediğim her şeyi yapmaya gidiyorum. Konuşma dışında tabii ki onu konuştum artık, geçtim. Arkadaşlar rujumuzu da sabitlediğimize göre zannediyorum makyajımızın, daha doğrusu videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni aldığım ürünleri test ederken sizin de yanımda olmanız hoşuma gidiyor. En azından ilk izlenimleri paylaşabileceğim birilerinin olması güzel bir şey. Çünkü bu hani sürekli satışta olan ürünler neticede. Ben de hani bir ürün almak istediğimde özellikle yorumlara ve kullanıcı deneyimlerine çok dikkat ediyorum. O yüzden de ben de aynı şekilde herhangi bir şey aldığımda ilk deneyimimi sizinle paylaşmayı çok seviyorum arkadaşlar. Lottie London'ın far setiyle sizlerle birlikteydim. Sizlerle birlikte ilk olarak test etmek istedim. Hepsini teker teker değerlendirdim. Hatta kendi içinde puan bile verdim. Umarım videomdan keyif almışsınızdır arkadaşlar. Umarım birlikte olmaktan keyif alıyorsunuzdur.
Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Ben sizlerle birlikte olmaktan çok keyif alıyorum açıkçası. Bir sonraki videomdan hemen haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.